Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak'ın hazırlayıp yönettiği AYRINTI'NIN konuğu oldu.
Elazığ için çok değerli bir konukla karşınızdayız sevgili izleyiciler.
Kanal 23 Genel Yayın Yönetmeni Arif Çakmak'ın hazırlayıp yönettiği Ayrıntı programının bu haftaki bölümünde Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan canlı yayın konuğu oldu. Programda son dönemlerde artan vaka sayıları konuşuldu. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor İlhan, Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da artan vaka sayılarının ardından kısıtlamaların yeniden gelip gelmeyeceği konusunu değerlendirdi.
Şimdi diyor ki insanlar, hocam tekrar işte şöyle olur mu böyle olur mu? Ben kişisel olarak kişisel özgürlüklerin kısıtlanmasından yana hiç olmadım, olmam da. Kendi görüşüm bu benim, kişisel tamamen görüşüm. Ama aşı olan vatandaşların da bir parça belki teşviki olabilir. Yani yoksa orayı kapatalım, burayı kapatalım da işin üstesinden gelmek çok zor.
İlhan, vaka artışlarının devam etmesine rağmen üniversitelerin yüz yüze eğitim yapması gerektiğini söyledi.
Okulları, üniversiteleri bana sorarsanız açmak gerekiyor. Ama zaten YÖK Başkanımızın, önceki YÖK Başkanımızın, daha önce de şimdi benzer bir yaklaşım olacağı kanısındayım. Yeni YÖK Başkanımızla birlikte de. Üniversitedeki eğitimin belli bir kısmının uzaktan olmasıyla ilgili bir durum söz konusu. Böyle bir önerileri vardı Yükseköğretim Kurulumuzun. Açıkçası ben de bunu düşünüyorum, bunu destekliyorum ama belli bir yüzdesin.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, okullar Eylül ayında açılabilecek mi sorusunu da yanıtladı.
Diğerlerine gelince, ilkokul, ortaokul, lise, yani milli eğitime bağlı eğitime gelince açıkçası buranın da aşılanmasının uygun olacağı kanısındayım. O yüzden ben kurallara uyarak, tabii rakamlar belli bir seviyede gittiği takdirde açılabileceğini düşünüyorum. Evet. Belki azıcık ertelenebilir. Eylül başı değil, Eylül 15'i olur, 20'si olur. Üniversiteler zaten kabaca Eylül sonu gibi açılıyor. Böyle düşünülebilir düşüncesindeyim.